Kanal 15 Haber Merkezi'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün takvimlerimiz 5 Mayıs 2023 Cuma'yı gösteriyor. Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizler için derlediğimiz haber bülteniyle karşınızdayım. Sevgili izleyenler, Burdur E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda infaz koruma memuru olarak görev yapan İsmail Karaoğlan evinde ölü bulundu. Burdur E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda infaz koruma memuru olarak görev yapan 23 yaşındaki İsmail Karaoğlan evinde ölü bulundu. Edinilen bilgilere göre yaklaşık 2 ay önce Burdur E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda infaz koruma memuru olarak göreve başlayan İsmail Karaoğlan salı sabahı nöbetten çıktıktan sonra evine döndü. Dün sabah mesaiye gitmesi gereken Karaoğlan iş yerine gelmeyince arkadaşları telefonla aradı ancak ulaşamadı. Cemil Mahallesi 18.031 sokaktaki evine gelen arkadaşları dairenin kapısını açıp içeri girdiklerinde Karaoğlan'ı yatağında yüzüstü vaziyette hareketsiz halde buldu. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri Karaoğlan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. İnfaz koruma memuru Karaoğlan'ın cenazesi savcının incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Burdur Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Karaoğlan'ın cenazesinin memleketi Adıyaman'da toprağa verileceği öğrenildi. Burdur'da dün öğle saatlerinden sonra sağanak yağış ve dolu etkili oldu. Sağanak yağış ve dolu hayatı olumsuz etkiledi. Burdur'da etkili olan sağanak ve dolu yağışı yaşamı olumsuz etkiledi. Burdur'da dün saat 15 sularında aniden bastıran sağanağın ardından dolu yağışı etkili oldu. Yaklaşık 1,5 saat süren yağmur ve dolu nedeniyle bazı ana arterlerde su birikintileri oluştu. Bazı ev ve iş yerlerini su bastı. Yollar dolu yağışı nedeniyle beyaza büründü. Yağış nedeniyle küçük çaplı maddi hasarlı kazalar meydana geldi. Menderes Mahallesi Kemal Solmaz Caddesi'nde ekmek evinde pişi yaparken mahsur kalan 3 kadın kendi imkanlarıyla çıkarak evlerine döndü.
Trafikte yağış nedeniyle mahsur kalan sürücüleri itfaiye ekipleri kurtardı. Su baskını yaşanan ve ihbar alınan bölgelere belediye ekipleri anında müdahale ederek sorunları giderdi. Vatandaşların mağduriyet yaşaması engellendi. Bucak Orman İşletme Müdürlüğü tarafından yangın sezonu öncesi sezona hazırlık tatbikatı yapıldı. Tatbikat dün öğleden sonra Seydiköy Orman Deposu'nda gerçekleştirildi. Orman ekipleri yangın sezonu tatbikatını başarıyla tamamladı. Burdur'un Bucak ilçesinde Orman İşletme Müdürlüğü tarafından yangın sezonu öncesi sezona hazırlık tatbikatı yapıldı. Dün saat 14'te Seydiköy Orman Deposu'nda yapılan tatbikata Isparta Orman Bölge Müdürü Rifat Ataş, Bucak Orman İşletme Müdürü Mustafa Ersoy, müdür yardımcıları, şube müdürleri ve orman işletme personeli katıldı. Tatbikat öncesi Kanal 15'e açıklama yapan Bucak Orman İşletme Müdürü Mustafa Ersoy, orman işletme personelinin eğitim ve tatbikatlarını sürdürdüğünü belirterek yaz sezonunun yangınsız ve en az hasarla geçmesini temenni etti. Seydiköy Orman Deposu'nda yangın sezonu öncesi hazırlık tatbikatı yapılacağını belirten Ersoy, 15 Haziran 15 Ekim arasını kapsayan yangın sezonunda vatandaşların hassasiyet ve duyarlılık göstermesini beklediklerini ifade etti. Orman İşletme Müdürü Mustafa Ersoy, bir yangın söndürme helikopteri, 4 yangın gözetleme kulesi, 9 arazöz ekibi, 100 personel, tüm teçhizat ve ekipmanla yangın sezonuna hazır olduklarını bildirdi.
Her zamanki gibi riskli zamanlar geldiğinde bütün vatandaşlarımız olarak ateşle oynamamayı, duyarlı olmayı, dikkatli olmayı her zaman aklımızdan çıkarmayacağız. En küçük bir haber alındığında müdahale edileceğinden vatandaşımızla birlikte zaten şüphemiz yok. Biz de tedbirlerimizi alıyoruz. 15 Haziran 15 Ekim arası Bucak helikopterimiz göreve başlayacak. Yine yer ekibimiz, minibüs ekipleri kiralamalarını da yaptık. Dolayısıyla temennimiz yangının çıkmaması, çıkarsa da en az hasarla atlatmamızdır. 4 tane kulemiz var gözetlemede hizmetini yapan. 9 ayrı yerde arazöz ekibimiz görev alacak. 85 yangın işçimiz ve 15 yer ekibi işçimizle, yangın savaşçılarımızla yangınla mücadele hizmetlerini yapacağız.
Seydiköy Orman Deposu'nda yapılan tatbikatta konuşma yapan Isparta Orman Bölge Müdürü Rifat Ataş, yaz sezonunu orman varlığı kaybı yaşamadan geçirmeyi temenni etti. Orman ekiplerine güvendiklerini aktaran Ataş, olası orman yangınında ekiplerin can güvenliklerine azami düzeyde dikkat etmelerini istedi.
Ben Yangın sezonunda öncelikli işimizin orman olması gerektiğini her zaman size ifade ediyorum. Biz ne kadar güzel iş yaparsak yapalım, bir yangın bizim bütün güzel işimizi alır götürür arkadaşlar. O nedenle yangın sezonu başladığı andan itibaren her işletme şefimiz, her muhafaza memurumuz, her işçimiz her an yangına müdahale edecekmiş gibi hem zihnen hem bedenen hazır olacak arkadaşlar. Zihin olarak da zihniniz orman yangınına odaklanacak. Ben bu ekibin her şeyin en iyisini yapacağına inanıyorum. Sizler yıllardır bu yörede çalışıyorsunuz. Bu yörede orman yangınlarıyla mücadele ettiniz. Ve bugüne kadar da 2021 yılındaki yangının dışında yörede çok büyük bir yangın vuku bulmamış. Bundan sonra da bulmayacağına inşallah temennisinde bulunuyoruz.
Konuşmaların ardından tatbikata geçildi. Temsili oluşturulan yangına en kısa sürede müdahale edilmesi sağlanarak ekiplerin hızlılığı, çevikliği ve ekipmanların doğru kullanımı test edildi. Orman ekipleri yangın sezonu tatbikatını başarıyla tamamladı. Burdur Merkez 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi öğrencileri geliri depremzedelere bağışlanmak üzere resim sergisi açtı.
Burdur Merkez 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi'nin 9, 10, 11 ve 12. sınıfında öğrenim gören 130 öğrenci 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından başlattıkları projeyle resim yapmaya başladı. Öğrenciler resimlerini Cumhuriyet Meydanı'nda görücüye çıkardı. Resim sergisinin açılışını Vali Yardımcısı Mehmet Yıldız, Belediye Başkan Yardımcısı Hülya Eraslan, İl Milli Eğitim Müdürü Nesrin Kakırman, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik'le öğrenciler yaptı.
Hayırlı olması dileklerimle teşekkür ederek açıyorum. Hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun.
Serginin açılışında konuşan Vali Yardımcısı Mehmet Yıldız, resim sergisinde emeği geçen herkesi kutluyor, teşekkür ediyorum dedi.
Depremzedelerimizin acılarını paylaşmak için güzel etkinlikler yapılıyor. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi öğrencilerimiz de değerli öğretmenimizin önderliğinde bu konuda depremzede ailelerimizin yararına bir resim sergisi düzenlediler. Kendilerini okul müdürü arkadaşımızı, öğretmenimizi ve bu emeği çeken bütün öğrencilerimizi canı gönülden kutluyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah Ülkemize, insanımıza inşallah böyle bir acıyı bir daha yaşatmaz.
Okul müdürü Hüseyin Işık da resim sergisi için Şubat ayından bu yana 2 aylık süre boyunca depremzede ailelere destek olmak amacıyla çalıştıklarını aktardı.
15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi olarak depremzede ailelerimize destek olmak amacı ile 130 öğrencimizin yaptığı çalışmaları bugün burada Burdur Cumhuriyet Meydanı'nda sergileme olanağı bulduk. Bu çalışma öğrencilerimizin Şubat ayından bu yana 2 aylık bir çalışmasının ortaya çıkmış bir ürünüdür. Elde edilecek geliri depremzedeleri ailelerimize bağışlamak üzere bir çalışma başlattık. Katılımlarından dolayı tüm misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Kurdele kesilmesinin ardından protokol üyeleri tarafından resim sergisi gezildi.
Avrupa Yıldızlar Oryantiring Şampiyonası öncesi Bulgaristan Oryantiring Federasyonu adına Velingrad Belediyesi Oryantiring Kulübü adına düzenlenen ikinci resmi kampa Türkiye Milli Takımı Genç Yıldızlar sporcuları da katıldı. Avrupa Yıldızlar Oryantiring Şampiyonası öncesi Bulgaristan Oryantiring Federasyonu adına Velingrad Belediyesi Oryantiring Kulübü Milados Blagoevgrad tarafından düzenlenen ikinci resmi kampı 28 Nisan 3 Mayıs tarihleri arasında Velingrad'da yapıldı. 28-30 Nisan tarihleri arasında Velingrad Kupası ile başlayan program 1 Mayıs günü orta mesafe, 2 Mayıs günü uzun mesafe olmak üzere iki farklı yarış etkinliğiyle devam etti. 3 Mayıs sabahı düzenlenen orta mesafe yarışıyla tamamlanan programa Türkiye, Bulgaristan, İsrail, İtalya, Letonya, Macaristan, Portekiz, Sırbistan, Slovenya olmak üzere 9 farklı ülkeden yaklaşık 135 sporcu katıldı. Türkiye'den Avrupa Yıldızlar Oryantiring Şampiyonası ikinci resmi kampına Balıkesir Gençlik ve Spor Kulübü sporcularından Türkiye Oryantiring Federasyonu 2022-2023 sezonu birinciliğini elde eden Ayşe Asya Tuzcuoğulları K18A kategorisinde, Altar Ilgaz Tuzcuoğulları E18A kategorisinde katıldı.
İlk hedefe buradan geldim. Açık alanın köşesinde indim. Çalıların bayağı içindeydi. Girerken zorlandım. Sonra çıktım. Patikadan biraz gittim. Eğimden döndüm. Burayı dik kestim. Burada ilk hedefi kaçırdım. Sonra döndüm aldım.
Burada taşlık şeye mi benziyor?
Bayağı çok yüksek taşlar var orada.
Bucağa benziyor mu?
Yok, daha farklı taşlar var.
Sergiye?
Olabilir.
Ha.
Sonra işte buradaki hedefime gittim. O hedefin yerini zaten biliyordum. Uzaktan görmüştüm.
Hı hı.
Sonra Münhan'ı takip ettim. Şu patikadan çarptım. Dere yatağından çıktım. Buldum. Sonra burada Münhani takibiyle bu hedefi aldım. Bu hedef bayağı yukarıdaydı. Biraz tırmandım.
Sonra uzun hedefe geldik böyle.
Doğal güzelliği ve tarihi yapısıyla meşhur turistik bir bölge olan Belingrad'da yarışma öncesi düzenlenen bu tür kampların sporcuların yarışma arenasını, alanın doğal yapısını ve zorluklarını tanımalarına büyük katkısı olduğu, bunun yanı sıra kampa katılan sporcuların rakiplerine göre yarışmada büyük avantaj sağladığı belirtildi. 14 Mayıs öncesi seçim çalışmalarını sürdüren CHP Burdur Milletvekili adayı Hülya Gümüş, Bucak Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikaları ziyaret etti. Ardından Okullar Caddesi ve Pazar Mahallesi'nde bulunan esnafları ziyaret ederek 14 Mayıs seçimleri için destek istedi. Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili adayı Hülya Gümüş, Bucak Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikaları ziyaret ederek işçilerle buluştu. Organize Sanayi Bölgesi'nde hizmet veren fabrika ve işletmeleri gezen Gümüş'e ziyaretleri sırasında CHP Bucak İlçe Başkanı Ahmet Sedat Oktay, Kadın Kolları Başkanı Tutku Ay ve parti teşkilat üyeleri eşlik etti. Birleşe birleşe kazanacağız sloganıyla seçim çalışmalarını sürdüren CHP Burdur Milletvekili adayı Hülya Gümüş, Okullar Caddesi ve Pazar Mahallesi esnaflarını da ziyaret etti. Milletvekili adayı Gümüş, Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrika ziyaretleri ve Okullar Caddesi'ndeki esnaf ziyaretlerinde hem işçilerden hem de esnaflardan 14 Mayıs seçimleri için destek istedi. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Sporcu Eğitimi ve Kamp Merkezi bugünlerde Özbekistan Tekvando Milli Takımı'nın 45 kişilik sporcu kafilesini ağırlıyor. Özbekistan'ın Tekvando Milli Takımı bir ay boyunca Makü Sporcu Eğitim ve Kamp Merkezi'nde kampını sürdürecek. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Sporcu Eğitimi ve Kamp Merkezi kurulduğu ilk günden itibaren hem ulusal hem de uluslararası düzeyde çeşitli kategorilerde ve branşlarda 80'e yakın takım ve 3000 civarında profesyonel ve milli sporcuların kamplarına ev sahipliği yaptı. Türkiye'de futbol branşında Başakşehir, Alanyaspor ve Antalyaspor gibi Süper Lig takımlarının sezon başı kamplarına yapmış olduğu ev sahipliğiyle adını duyuran Makü Sporcu Eğitimi ve Kamp Merkezi, futbol branşı dışında da basketbol, voleybol, güreş, judo, tekvando gibi spor branşlarının kamplarına da ev sahipliği yapıyor. Uluslararası düzeyde Ukrayna, Kazakistan, Bulgaristan, Rusya ve Suudi Arabistan'dan çok sayıda takımın kamp yaptığı Makü Sporcu Eğitimi ve Kamp Merkezi'nde milli takımlar düzeyinde ise Ukrayna erkek basketbol takımı, Türkiye judo genç milli takımları, Türkiye rugby milli takımları kamp yaptı. Merkez şimdi de Özbekistan Tekvando milli takımına ev sahipliği yapıyor. Özbekistan Tekvando milli takımı 45 kişilik sporcu kafilesiyle bir ay boyunca Makü Sporcu Eğitim ve Kamp Merkezi'nde kamplarına devam edecek.
Haberlerimizin ardından altın piyasalarına göz atıyoruz.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sunar.
Bucak Şencan Sarraf'tan aldığımız bilgiye göre bugün 22 ayar bileziğin gramı 1340 liradan işlem görürken çeyrek altın satış 2380, Cumhuriyet altını satış 9770 liradan işlem gördü.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sundu.
Bültenimizin sonunda sırayı hava durumu alıyor. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Burdur ve çevresinde bugün hava çok bulutlu, aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçti. Bazı merkezlerimizde bugün ölçülen en yüksek hava sıcaklıkları Burdur 21, Bucak 22, Gölhisar 17, Tefenni 18, Yeşilova 19, Ağlasun 21 derece. Bölgemiz alçak basınç merkezinin etkisi altında. Burdur ve çevresinde bu gece ve yarın akşama kadar hava parçalı ve çok bulutlu. Muğla'nın iç kesimleriyle Burdur ve Isparta çevrelerinde yer yer kuvvetli olmak üzere aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış etkili olacak. Rüzgar kuzey ve doğu yönlerden hafif, zaman zaman orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıkları iç kesimlerde 2 ila 4 derece arasında azalacak. Merkezlerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıklarına gelince Burdur 9.22, Ağlasun 7.21, Çeltikçi 8.23, Bucak 10.22, Yeşilova 7.19, Karamanlı 7.17, Kemer 8.19, Tefenni 8.18, Gölhisar 8.19, Çavdır ve Altınyayla 8-18 derece. Çevre illerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıkları ise Isparta 9.22, Antalya 19.26, Denizli 13.23, Uşak 8.17, Afyonkarahisar 9.18, İzmir 12.22, Kütahya 8.15, Muğla 9.18 derece. Bu gece Burdur'da Özdoğan, Bucak'ta Kardelen Eczaneleri Nöbetçi Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizlere aktardığımız haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber saatimizde yeniden görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.